Yaratıcılık güvenle desteklendiği zaman sonsuzdur ve sonsuz olmak ayrıcalıktır. Siz de yaratıcılığınıza yeni bir açılım tercih edin ve bizimle dünyaya açılın. Açılım Marka Patent. Merkezi Ankara'da bulunan Açılım Marka Patent Sinayi, fikri haklar ve mülkiyet danışmanlığı konularında faaliyet göstermekte. Deneyimli kadrosuyla marka, patent, endüstriyel tasarım, tescil işlemleri, telif hakları, barkod, alan adları, web sayfası hazırlıkları ve kalite belgelendirme üzerine özenle hizmet vermektedir. Patent günümüzde sahibine tekel hakkı sağlanmasının ötesinde teknoloji transferinin bir aracı olarak da tüm dünyada büyük önem arz etmektedir. Açılım Marka Patent bu önemin farkında ve daima müşterilerinin yanındadır. Gizlilik prensiplerine bağlı ve karşılıklı güven ilkesiyle hareket eden hizmet anlayışıyla sektöründe saygın bir yere sahiptir. Markalaşma bir kimliktir. Görünenin ötesinde firma ve ürünün kişiliğinin oluşturulması açısından büyük öneme sahiptir. Özgün, kendinden emin ve güçlü bir markaya sahip olmayan işletmeler sektör içerisinde rekabet gücünü kaybederler. Açılım Marka Patent özgün üretimlerin temelini sağlam kurar çünkü o daima zirve için çalışır. Tüketici tarafından güven duyulan bir markanın gerekli önlemlerce korunmadığı durumlarda taklit ürünlerin piyasaya çıkarak tüketiciyi yanıltması olağandır. Açılım Marka Patent bu sorunun çözümünde profesyonel imkanları ve kadrosuyla daima yanınızdadır. İşin başlangıçta doğru olarak yapılması, işlemler için talep edilen bilgi ve belgelerin doğru şekilde alınarak süre kayıplarının önüne geçilmesi, müşteri haklarının tesisini kurarak iç ve dış pazarda rekabet gücünün arttırılması, işlemlerin belirlenen süreçlerde teslim edilmesi adına çalışan saygın bir markadır ve müvekkil odaklı faaliyetten asla şaşmaz. Tescilsiz markalarınız size ait değildir. Doğru bilgi, hızlı iletişim, güvenli ve kaliteli bir hizmet için bizi seçin. Çünkü biz yaratıcılığımızın altına güvenin imzasını atıyoruz. Açılım Marka Patent. w w w nokta açılım patent nokta com nokta t r.